Süper Lig'in 2025-26 sezonu için heyecan verici bir tahmin çalışması yaptık. Henüz sezon başlamadı ama biz şimdiden şampiyonluk yarışının nasıl geçeceğini merak ettik. Nasıl mı? Tam 10.000 farklı sezon senaryosu oluşturduk. Geçmiş sezon verileri, puan durumu, gol farkları, kadro değişimleri hepsini hesaba kattık. Ev sahibi avantajını ve yaz transfer döneminin etkilerini de unutmadık tabii ki. Her takım için özel bir güç endeksi belirledik ve modelimizi çalıştırdık. Peki sonuçlar ne gösteriyor? İşte karşınızda en yüksek şampiyonluk ihtimalleri. Galatasaray %32 ile zirvede. Sarı Kırmızılılar şampiyonluk yarışında bir adım önde görünüyor. Fenerbahçe ise %27'lik bir ihtimalle ikinci sırada. Beşiktaş'ın şampiyonluk şansı %18 olarak hesaplandı. İlginç bir detay. En sık karşılaştığımız senaryoda Galatasaray ve Fenerbahçe ligi aynı puanda bitiriyor. Bu durumda şampiyonu averaj belirliyor ve çoğunlukla Galatasaray önde tamamlıyor. Ama sürprizlere de hazır olun. Başakşehir %13, Trabzonspor ise %10'luk şampiyonluk şansıyla yarışın dışında değil. Hatta senaryoların %5'inde Trabzonspor müthiş bir çıkışla zirveye ulaşıyor. Tüm bu veriler ışığında modelimiz 2025-26 sezonunun en güçlü şampiyon adayı olarak Galatasaray'ı gösteriyor. Peki gerçekte ne olacak? Tahminlerimiz tutacak mı? Sizce gelecek sezonun şampiyonu kim olacak? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Daha fazla futbol analizi için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.